Birkan Sokullu, İstanbul doğumlu olan oyuncu 34 yaşındadır. Farah Zeynep Abdullah, İstanbul doğumlu olan oyuncu 31 yaşındadır. Merve Dizdar, İzmir doğumlu olan oyuncu 34 yaşındadır. Ezgi Mola, İstanbul doğumlu olan oyuncu 37 yaşındadır. Alper Saldıran, İstanbul doğumlu olan oyuncu 36 yaşındadır. Uğur Uzunel, İzmir doğumlu olan oyuncu 31 yaşındadır. Esra Ruşen, Kars doğumlu olan oyuncu 37 yaşındadır. Gizem Katmer, İstanbul doğumlu olan oyuncu 22 yaşındadır. Emir Özden, İstanbul doğumlu olan oyuncu 23 yaşındadır. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım.